Fox T V'nin heyecanla beklenen yeni dizisi Yabani, sadece ilgi çekici konusuyla değil, aynı zamanda dikkat çeken oyuncu kadrosuyla da büyük bir yankı uyandırdı. İzleyicilerin beğenisini kazanan bu dizi, hem derin ve etkileyici hikayesiyle hem de kaliteli oyunculuk performanslarıyla ön plana çıkıyor. Ancak son zamanlarda Yabani dizisinin başrol oyuncularının özel hayatları, özellikle kardeşleri kim oldukları araştırılmaya başlandı. İşte yabani oyuncularının şaşırtan kardeşleri. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Simay Barlas. İstanbul'un kalbinde yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuzda dünyaya gelen Simay Barlas, şimdilerde yirmi dört yaşında genç ve yetenekli bir oyuncu olarak tanınıyor. İstanbul Bilgi Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünden mezun olan Barlas, iki bin on beş yılında televizyon dünyasına adım attı ve Paramparça dizisiyle seyircilerin karşısına çıktı. Ardından Adı Efsane, Hayat Bazen Tatlıdır, Zalim İstanbul ve Bir Annenin Günahı gibi dizilerde de önemli roller üstlendi. Ancak gerçek çıkışını iki bin yirmi bir yılları arasında Show T V ekranlarında yayınlanan Aziz dizisinde canlandırdığı Efnan karakteriyle yaptı. Bu rolüyle adını geniş kitlelere duyuran Barlas, yetenekleriyle izleyicilerin beğenisini kazandı. iki bin yirmi üç yılında ise Yabani dizisinde Rüya karakterine hayat vererek kariyerine yeni bir soluk getirdi. Başarılı performansıyla dikkatleri üzerine çeken genç oyuncu, sektörde kendine sağlam bir yer edinmeyi başardı. Özel hayatına gelince, Barlas'ın rol arkadaşı Halit Özgür Sarı ile aşk yaşadığına dair dedikodular kulislerde dolaşıyor. Güzel oyuncumuzun abisi Cem Barlas'tır. Dolunay Soysert, Adana'nın sıcak topraklarında doğan ancak babasının işi sebebiyle küçük yaşta Ankara'ya göç eden bu yetenekli oyuncu, ilk ve ortaokul eğitimini Ankara'da tamamladı. Lise yıllarını ise İstanbul'daki Özel Moda Koleji'nde geçiren Barlas, gençlik yıllarında müzik dünyasının efsane ismi Barış Manço'nun asistanlığını yaptı. Kolejden mezun olduktan sonra hem Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi alıp hem de İstanbul Üniversitesi Sanat Tarihi ve Arkeoloji bölümünde lisans eğitimine devam etti. İstanbul Şehir Tiyatroları'nda dört yıl boyunca sahneye çıkan Dolunay Soysert, bin dokuz yüz doksan beş yılında Başar Sabuncu'nun yönettiği Kanlı Düğün oyunu ile tiyatro dünyasına adım attı. Oyunculuk kariyerindeki başarıları arasında bin dokuz yüz doksan yedi sezonunda sahnelenen Silvanlı Kadınlar adlı oyunda sergilediği performansla birinci Afife Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı yardımcı kadın oyuncusu ödülüne aday gösterilmesi de bulunuyor. Şimdilerde ise Yabani dizisinde Neslihan karakterine hayat veren bu başarılı oyuncunun eşi Sinan Tuzcu'dur.
Oyunculuğuyla adından sıkça söz ettiren Dolunay Soysert, projeleriyle izleyicilerin gönlünde taht kurmaya devam ediyor. İşte güzel oyuncumuzun kardeşiyle olan karesi. Nur Fettahoğlu, Rize kökenli Nur Fettahoğlu Aysan, on iki Kasım bin dokuz yüz seksende Duisburg'da doğdu. Nur Aysan, Sinan ve Fatma Fettahoğlu'nun çiftinin üç kızından biridir. Kardeşlerinin isimleri Remziye, Selvinaz ve Muhammed Mustafa'dır. Beşiktaş Lisesi'nde lise eğitimini tamamladıktan sonra çalışmaya başladı. Çeşitli bankalarda görev aldıktan sonra SkyTürk'te borsa spikerliği yapmaya başladı. O sırada tanıştığı şimdiki eşi Murat Aysan'ın etkisiyle eğitime devam etmeye karar verdi ve Haliç Üniversitesi'nde moda tasarımı okumuştur. Nur, oyunculuğa Benden Baba Olmaz ile başladı. Ardından Gönül Salıncağı'nda rol aldı ve Aşk-ı Memnu'daki Peyker rolüyle de yıldızı parladı. Ayrıca bazı firmaların reklam filmlerinde oynamıştır. Kurtlar Vadisi Filistin filminde Necati Şaşmaz'la başrolü paylaşan Nur Fettahoğlu Muhteşem Yüzyıl ve Kardeş Çocukları dizilerinde boy göstermiştir. Şimdilerde ise Yabani dizisinde Özge karakterine hayat veriyor. Güzel oyuncumuzun Selvinaz Fettahoğlu adında bir ablası bulunmaktadır. Zeynep Koltuk. İstanbul'un kalbinde bin dokuz yüz seksen bir yılında dünyaya gelen Zeynep Koltuk, deneme pilotu, emekli binbaşı Şener Koltuk'un kızı olarak dünyaya geldi. Gençlik yıllarını İstanbul'da geçiren Koltuk, Ankara'daki Bilkent Üniversitesi Bilimler Fakültesinden mezun olduktan sonra tiyatro bölümünde de eğitim aldı. Bu süreçte diksiyon, spikerlik ve sunuculuk eğitimleri de alarak kendini geliştirdi. Oyunculuk kariyerine adım atan Koltuk, iki bin yedi yılında T R T'de Bir Başka Ankara programını sunarak televizyon dünyasına adım attı. İlerleyen yıllarda İngilizce ve Almanca dillerini iyi derecede bilen Koltuk, iki bin sekiz yılında Adanalı dizisinde Maria karakterine hayat vererek dikkatleri üzerine çekti. Son olarak Kuzey Yıldızı dizisinde rol alarak başarılı performansıyla izleyicilerin beğenisini kazandı. Kariyerindeki başarılarıyla adından sıkça söz ettiren Zeynep Koltuk, hem yetenekleriyle hem de çok yönlü kişiliğiyle sektörde önemli bir yer edinmeyi başardı. Şimdilerde ise Yabani dizisinde rol alıyor. İşte güzel oyuncumuzun erkek kardeşiyle olan karesi.
Halit Özgür Sarı, İstanbul'un kalabalık sokaklarında dört Ekim bin dokuz yüz doksan üçte doğan Halit Özgür Sarı, eğitim hayatına İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi bölümünde başladı ve buradan lisans derecesiyle mezun oldu. Ancak onun gerçek tutkusu ve yeteneği ekonomi dünyasının ötesindeydi, oyunculuk. iki bin on sekiz yılında Türkiye'nin efsanevi dizilerinden biri olan Diriliş Ertuğrul ile oyunculuk kariyerine adım attı. Bu dizideki performansıyla dikkatleri üzerine çeken Sarı, ardından Hakan Muhafız ve Şampiyon gibi önemli projelerde yer aldı. Sinema dünyasına da adım atan Sarı, geçen yaz filmindeki rolüyle de başarısını perçinledi. Ancak gerçek çıkışını Kardeşlerim dizisindeki başrol performansıyla yaptı. Bu proje, Sarı'nın yeteneğini ve oyunculuk becerisini tüm Türkiye'ye gösterdi ve izleyicilerin kalbinde taht kurmasını sağladı. Son olarak Gizli Saklı adlı projede seyirciyle buluşan Sarı, her defasında farklı karakterlerdeki derin performansıyla izleyicilerin takdirini kazandı. Şimdi ise Yabani dizisinde Yaman karakterine hayat veren Sarı, kariyerinin yeni bir dönemine adım atmış durumda. Kendine has tarzı ve oyunculuk yeteneğiyle sektörde önemli bir yere sahip olan Halit Özgür Sarı, gelecekte de izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam edecek gibi görünüyor. Genç oyuncumuzun ablası Kızılcık Şerbeti'nde Nursema karakterine hayat veren Ceren Karakoç olduğu iddia ediliyor.